Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba. Türkiye'de bulunan yabancıların hayatlarını kolaylaştırabilmek için bilgilendirme videolarımıza devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi yine doğru bilgilerle karşınızdayım. Ben Hülya Taş. Sevgili izleyenler, özellikle Türkiye'de yasal kalış hakkını ihlal eden eski tip Türkmenistan pasaportu sahibi olanlar ikamet izni alabilir miyim diye geçtiğimiz hafta iletişim kanallarımızı adeta soru yağmuruna tuttular. Bu videomuzda bu konuya açıklık getireceğim. Kıymetli izleyenler, eski tip Türkmenistan pasaportuna sahip Türkmenistan vatandaşları Türkiye'de sadece insani ikamet izni alabilirler. Fakat bu insani ikamet izni bugün için sadece Türkiye'de yasal kalış hakkını ihlal eden eski tip Türkmenistan pasaportuna sahip Türkmenistan vatandaşlarından Türk vatandaşı çocuğu olanlara, hamilelere veya tedaviye muhtaç ağır hastalığı olanlara veriliyor. Eğer bu şartlardan birini taşımıyorsanız insani ikamet izni alma şansınız neredeyse yok denilecek kadar az. Böyle bir olanak ne yazık ki sizin için bulunmuyor. Hiç mi çaresi yok derseniz evet, hiç çaresi yok. Biliyorsunuz Türkmenistan'a havayolu ulaşımı hala kapalı olduğu için kaçak durumda kalan gerek zagran pasaport sahiplerine gerekse eski tip Türkmenistan pasaport sahiplerine sınır dışı ile ilgili herhangi bir yaptırım uygulanmıyor. Bu da aslında sizin için bir şans. Bu arada Türkmenistan'a ulaşım başlayana kadar eski tip pasaportlarla ilgili farklı bir gelişme olursa bunu size hemen buradan duyuracağız. Aslında biz bu konuyla ilgili yoğun bir çaba harcıyoruz. Fakat doğrusunu isterseniz bugüne kadar herhangi bir gelişme kaydedemedik. Değerli izleyenler, eski tip Türkmenistan pasaportu sahibiyseniz ve insani ikamet izni almak için az önce bahsettiğim şartları sağlıyorsanız ikamet izni almak için bizimle hemen iletişime geçebilirsiniz. Unutmayın, Modum Danışmanlık size her zaman doğru, ekonomik ve yasal çözüm önerileri sunar. Yakında farklı bir konuda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi de unutmayın.